Merhaba değerli takipçilerim. Rüyada insan gölgesi görmek, dünyaya ve dünyanın değişmesine işarettir. Bir kimse rüyasında kendi kendine hareket edip gölgesini meydana çıkartırsa, bu o kişinin ölümüne ve duygu ve hareketlerinin mahvolmasına işaret etmektedir. Güneş, ay, mum, lamba ve suyun ışığında gölgesini kaybeden kimse için de aynısı geçerlidir. Rüyada gölge ve karartılar ile konuşmak veya gölgeyi bir duvar üzerinde oynatmak kötülüğe ve şerre işaret etmektedir. Rüyada yazın görülen gölge rahatlık anlamına gelmektedir. Kış gününde görülen gölge ise üzüntüye işarettir. Rüyada sıcaktan gölgeye çekildiğini gören kimse üzüntü ve kederden kurtulacağı anlamına gelir. Bir kadının rüyada gördüğü gölge onun kocasıdır. Bekar biri gölgeye çekildiğini görürse servet sahibi saygıdeğer biri ile evleneceği anlamına gelir. Gölgede bulunduğundan dolayı üşüdüğünü ve oradan çıkıp güneşli bir yere oturduğunu gören kimse fakirlikten kurtulur. Çünkü soğukluk fakirlik anlamına gelmektedir. Rüya tabirleri videolarımın devamlılığı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.